Selamlar herkese. Çizim Vakti kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kitap kapağı tasarlayacağız. Siz de istediğiniz bir kitabı yeniden kapağını tasarlayabilirsiniz. Yalnız kitap kapağını tasarlarken kitabın içeriği hakkında bilgi sahibi olursanız daha güzel kapaklar çıkarabilirsiniz. Ben de sizler için Küçük Prens kitabını seçtim. Küçük Prens'in ilk önce şöyle kitap şimdiye kadar yapılmış kapaklarını şurada şöyle bir göz atalım. Bu şekilde tasarımları var. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde kapaklar tasarlanmış. Ben de e, yine içeriğe uygun bir kapak tasarlayacağım. O zaman çalışmamıza geçelim. Küçük Prens'i okuyanlar varsa içeriğinde Küçük Prens'in tilkiyi evcilleştirmeye çalıştığı an vardır. O anı e, şurada yapacağım ve kitabın ismini yukarıya buraya yazacağım. Şuralara bir yerlere de Küçük Prens'in gezegenini yapacağım. Evet, çalışmama geçiyorum. Prens'i çizerken yine e, orijinal kapağına sadık kalmaya çalışacağım. Birkaç değişiklik yapacağım sadece. Sizler de kapağınızı tasarlarken içeriğe uygun yapmaya çalışın. Evet, şu şekilde Küçük Prens'i oturur vaziyette çiziyorum. Çizim yaparken yuvarlakları kullanırsanız, yani mesela kafada ilk yaparken yuvarlağı kullandım. Şurada da bir gördüğünüz gibi vücutta bir dairesel hareket var, yani elips var. Şurada diz kapağı olsun. Şuradan şöyle birleştirdiğimizde bağdaş kuruyormuş gibi çizebiliriz. Eli, bir eli yerde olsun. Bu şekilde eskizini Küçük Prens'in çıkardık. Şimdi de tilkiyi çizelim. Yine bir dairesel hareket oluşturuyorum.
Şöyle de kocaman bir kuyruk yapıyoruz. Evet, bu şekilde eskizimizi çıkarmış olduk. Biraz daha ayrıntılara girelim. Şöyle küçük küçük çimler yapıyorum. Şimdi kitabın ismine geçiyorum. Evet, şurada küçük altına da prens şeklinde yazmayı düşünüyorum. Şöyle başlıyorum. Kitabın ismini yazarken hani tam oturması için ilk önce şöyle hafiften yazın kitabın ismini. Yani eskizini atın. Daha sonra uygun olduğunu düşünüyorsanız ondan sonra yazmaya geçebilirsiniz. Evet, bu şekilde uygun olacaktır. Şimdi de biraz daha ayrıntıya giriyorum. Evet, kitabımızın ismini de yazdık. Şimdi şuraya Küçük Prens'in gezegenini yapacağım.
Evet, şuraya da kitabın yazarını ismini yazıyorum. Ve şimdi ince uçlu keçeli kalem olabilir veya ince uçlu stabilo kalemler de olabilir. Onlarla bu çizimimin üzerinden geçeceğim. Evet, şimdi de boyamaya geçiyoruz. Yazıda şöyle küçük bir süsleme yapmak istiyorum. Evet, şimdi boyamaya devam edebiliriz.
Evet, kamerayı biraz parlaklığını azalttım. Renkler tam çıksın diye.
Evet, çalışmamız burada sona erdi. Takıldığınız bir nokta olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Çizimlerimden, videolardan faydalanıyorsanız, beğeniyorsanız kanala abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi çizim sırası sizde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.
You want, wanna forget you, and you get, wanna forget you.